Efendim merhaba. Bir Yerel Seçim iki bin dokuz programıyla yeniden karşınızdayız. İyi pazarlar diliyoruz. Bu haftaki konuğumuz Konya e, ilimizin Kadınhanı ilçesine bağlı Atlantı Belediye Başkan adayı Sayın Mustafa KARAÇİFTCİ. Mustafa KARAÇİFTCİ İşçi Partisi adayı. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Merhaba, teşekkür ederim.
Dilerseniz e, Mustafa Bey sohbetimize sizi tanıyarak e, başlayalım. E, biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Teşekkür ederim. Şu anda Atlantı kasabasında, kahvelerde, evlerde, e, Atlantı'nın dışında Türkiye'nin her yerinde bizi izleyen bütün Atlantılı dostlarıma, hemşerilerime, akrabalarıma, öğrencilerime, dostlarıma Ankara Ulusal Kanal Stüdyosu'ndan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. E, Atlantı insanına benim kendimi fazla tanıtacak sözcüklere gerek yok ama yine de tabii e, bu bir görevdir. E, Mustafa KARAÇİFTCİ olarak ben bin dokuz yüz elli dokuz yılında Atlantı kasabasında doğdum. İlkokulu Atlantı kasabasında okudum. Ee, İlkokulu Atlantı kasabasında e, okudum. Ortaokulu ve liseyi Konya'da okudum. Ankara'da bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Endüstriyel Sanatlar Yüksek Öğretmen Okulu'nu bitirdim. Öğretmenlik yaptım uzun yıllar. Emekli oldum. Ee, ve İşçi Partisi'nden iki bin dokuz yılında e, Atlantı insanıma olan borcumu ödemek için belediye başkanlığına aday oldum.
Evet. Efendim e, neden İşçi Partisi? E, İşçi Partisi'nin anlamı nedir sizin açınızdan?
Ee, başka partilerden de aday olabilirdim. Ee, durum farklı olur muydu olmaz mıydı bilemiyorum ama İşçi Partisi'nden aday oluşumun temel nedeni İşçi Partisi'nin Amerika'ya ve Avrupa Birliği'ne karşı onurlu ve dik duruşudur beni İşçi Partisi'ne yönelten. Çünkü ülkemizde uzun yıllardır bu Amerika denilen baş belası bizim ülke insanımızı birbirine kırdırdı.
Evet.
Bizim Atlanta insanımızı bile komşularımızı, akrabalarımızla bizi karşı karşıya getirdi. Ben bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar İşçi Partisi'ni tanımamıştım. bin dokuz yüz doksan dört yılında İşçi Partisi'ni tanıdıktan sonra ülkeme, vatanıma, milletime, yurduma olan bağlılığım daha da arttı. İşçi Partisi beni ülkem ve yurdumla tanıştırdı ve Türkiye'nin gerçek düşmanının Amerika ve Avrupa Birliği'ni bana öğrettiği için ben İşçi Partisi'nden göğsümü gere gere Atlanta Belediye Başkanlığı'na aday oldum ve Atlanta insanımın karşısına göğsüm dik, başım dik bir şekilde çıktım efendim. Saygılar sunuyorum.
Evet. Peki e, efendim sizin e, ye, bunu bahsettiğiniz meseleler İşçi Partisi'nin bildiğim kadarıyla daha çok genel politikaları. E, peki yerelde e, neler düşünüyorsunuz? İşçi Partisi'nin yerel yönetimlerle ilgili e, yönetim anlayışı nedir?
Evet.
Nasıl bir anlayışla yöneteceksiniz?
Bakın ben uzun yıllardır Atlanta insanıma olan borcumu ödemek için bir e, bildiri kaleme aldım. Bir tapu, bir senet.
Bu bildirimi ve tapumu Atlantı için yaptığım internet sitesine de aylar öncesinden koydum. Atlantı insanıma da eve, kahve kahve, ulaşabildiğim bütün insanlara da buradaki dokuz madde halindeki bildirimimi sundum.
Evet.
Ee, Atlantı insanından şunu rica ediyorum. Seçimleri ben kazanırsam, Atlant'ta yönetime gelirsem bu uygulamaları ve buradaki taahhütlerimi yerine getirip getiremeyeceğimi Atlantı insanı bana sorsun ve sorgulasın. Bakın Atlant'ta Teoman Bey, benim dağıttığım bu bildiri gençler tarafından, e, arkadaşlarım tarafından tartışılıyor. Benim buradaki projelerimi hayali olarak görenler de var. Bunları Mustafa KARAÇİFTCİ yapar diyenler de var. Birazdan ayrıntılarına girdiğimizde bu projelerin hayali olup olmadığı, uygulanır olup olmadığını da teker teker inceleyeceğiz. Sevgili Atlantıların bu programı izlemelerine ve olanakları varsa ben e, benim ulaşamadığım e, dostlarına, arkadaşlarına iletip programı, canlı yayını seyretmelerine için bilgi vermelerini rica ediyorum.
Evet.
Buyurun.
Efendim, e, Atlantı Belediyesi'nin, bugünkü yönetimde olan belediyenin e, eksik bıraktıkları şeyler neler Atlantı açısından? Hangi noktalardan Atlantı Belediyesi'ni eleştiriyorsunuz?
Şimdi Atlantı Belediyesi'ni yöneten insanlar Atlantı'nın yerli çocukları, insanları, yani yabancı değil bunlar ama e, bunlar işte içinde bulunduğu koşulların dışında bir takım itmelerle, bir takım zorlamalarla iktidara geldiler. Yani burada ben hiçbir Atlantı Belediye Başkanı adayını kişisel olarak suçlama gibi bir niyetim yok ama bu arkadaşlarımızın işte yaptıklarını Atlantı insanı görüyor. Şimdiki mevcut belediye başkanından aday, önceki adayın da üç dönem yaptıklarını Atlantı insanı görüyor. Şimdi Türkiye'de bir oyun oynanıyor Teoman Bey. Oynanan oyun şu, psikolojik savaş veriliyor. Nasıl Türkiye'nin her yerinde böyle medyasıyla, basınıyla bombardımana tutulup işte birileri küçük gösterilmeye çalışılıyorsa, Atlantı'da da işte Mustafa Karaçiftçi'nin adaylığı ve İşçi Partisi adaylığında bir takım kendisini böyle dev aynasında görenler işte Mustafa Karaçiftçi'nin partisinden aday olsa ne olur gibi psikolojik savaşa giriyorlar. Bunlara gerek yok. Bunlar bu taşın altında kalacaklar. İşçi Partisi ve Mustafa KARAÇİFTCİ Atlantı'nın geleceğidir. İşçi Partisi de Türkiye'nin geleceğidir. Bunu bütün insanımız, aklı başında insanımız, yurtsever insanımız, vatansever insanımız, aklı başında Müslümanımız, aklı başında milliyetçimiz, aklı başında devrimcimiz bunu Atlanta'da, Türkiye'de de görüyor ve zaten bir kırılma süreci yaşıyoruz, bir heyecan süreci yaşıyoruz. Ya Türkiye'yi ve Atlantı'yı tamamen kaybedeceğiz ya da Atlant'ımıza sahip çıkarak Türkiye'mize de sahip çıkılacağını Türkiye'ye göstereceğiz. Aslında Atlantı Anadolu'nun ortasında yiğit bir kasaba. Atlantı'nın yiğit insanları bu seçimlerde sadece İşçi Partisi'ni iktidar yaparak kalmayacaklar. Türkiye'ye de bir öncülük yapacaklar. Biz bunun heyecanını görüyoruz, yaşıyoruz, içimizde hissediyoruz bunu efendim.
Evet. Peki Sayın Başkanım, e, hangi e, anlayışla belediyeyi yönetecek İşçi Partisi'nin e, Atlantı Belediye Başkanı. E, şimdi bu sorunun üzerinde duruşumun nedeni şu. E, tabii birçok e, belediye yönetimi örneği var ülkemizde. Hem büyük şehirlerde hem yerel yönetimlerde, ilçelerde, beldelerimizde. E, mesela e, bunlar bu projeleri gerçekleştirmek için bir kaynak ihtiyacı var. Mesela bunu borçlanarak mı yaratmayı düşünüyorsunuz? Ondan sonra halk mesela hangi oranda belediyenin yönetimine katılıp söz sahibi olabilecek? E, bu noktadaki anlayışınızı merak ediyorum ben.
Şimdi Türkiye'de e, belediyeler soygun yeri haline getirildi. Yani bugün bakıyorsunuz seçim yarışına baktığımızda seçimi almak için harcanan paraları siz bir düşünün sevgili Atlantlılar. Trilyonları harcıyorlar bunlar. Atlantı'da iktidar olmak için insanların harcadığı paraları da bir düşünün. Mustafa Karaçiftçi'yi bu noktadan değerlendirirseniz Mustafa KARAÇİFTCİ para harcamadı arkadaşlar. Harcayamıyor. Mustafa KARAÇİFTCİ para harcarsa kendisini bitirir. Benim iki tane üniversitede okuyan çocuğum var. Sanatçı bir eşim var. Bir kendime göre ayakta durduğum bir aile işletmem var. Ben seçimde tutup da yani fazladan bir para harcarsam kendi aile ekonomimi bitiririm, kendimi bitiririm. Ama ben Atlantı insanıma farklı bir şekilde ulaşma olanağı buldum.
Bir de bu harcanan paraların bir karşılığı mı var?
Yani harcanan paraları niye harcıyor bunlar? Yani bu belediyeler bu paraları niye harcıyorlar? Atlantı insanı ve Türkiye'deki aklı başındaki aklı selim insan kendisine bu soruyu sorduğu zaman bu soygunu görecektir. Belediyeleri biz soydurmayacağız diyoruz. Çünkü kendimizden eminiz.
Evet.
Çünkü belediyeyi soymak için bu paralar harcanıyor. İktidara geldiklerinde de bu harcadıkları trilyonları, paraları da halkımızdan, insanımızdan çıkarıyorlar. Ve şu anda Atlanta'da belediye başkan adayları iktidar olduklarında Atlantı insanda iş sözü veriyorlar. Teoman Bey. Yani bizim iktidarımızda Atlanta'da hiçbir insanımızın iş sorunu kalmayacak. Çünkü belediyeler soydurulmadığı zaman, belediyelerde ihalecilik kaldırıldığı zaman insanımızın iş ve aş sorunu ortadan kalkacak ve e, Atlantı insanı kendisi Atlantı meydanında toplanacak, kadınıyla, kızıyla, genciyle neler yapabiliriz? Tasarımı kendisinden olacak, e, hayali kendisinden olacak. Teknolojik olarak sıkıştığımız yerler olabilir. Yani biz e, her alanda teknik olarak her şeye yetişemeyebiliriz. Yetiştiğimiz yerlerde yetişeceğiz. Yetişemeyeceğimiz yerlerde gideceğiz. Bir üniversite kurumundan, bir bilim kurumundan teknik destek alacağız. Soracağız kardeşim biz falan yerde tıkandık.
Önde, önderlik, önderlik edecek yani belediye.
Yani biz burada yani halkımızı soydurmayacağız.
Evet.
Altını çize çize soydurmayacağız. Çünkü gerçekten Atlantı Belediyesi de Bütün Türkiye'deki belediyelerde müteahhitler eliyle soyduruluyor.
Evet. Peki efendim, ben de tam bu noktaya e, temas etmek istiyordum. Az önceki sözleriniz arasında da dikkatimi çekti. E, ihaleleri kaldıracağız dediniz. E, az önce müteahhitlerden bahsettiniz. Peki efendim, bir de belediyelerin tabii bir pratik işleyişi var. Yani işte kaldırımlar yapılacak, değil mi? Altyapı çalışmaları yapılacak, temizlik yapılacak vesaire. E, ihaleleri kaldırarak bu belediyelerin e, rutin yapması gereken işleri nasıl yapacaksınız?
E, çünkü bizim insanımız kahve köşelerinde işsiz bekliyor Atlantı genci. Okey oynuyor, pişti oynuyor. Kahveye çayını veresiye yazdırıyor. Boş bekliyor. Şimdi bu insanın boş beklemesini göz önüne al ve sen Atlant'ta yapılacak işi ihaleye ver. Ee, yani burada bunu bile gördüğümüz zaman Atlantı insanına bizim ihalecilikle varacak bir yerimizin olmadığını hemen görebiliriz. Ee, Atlantı insanına, gencine, kadınına, kızına, yaşlısına biz çalışma olanağı sağlayacağız. Çünkü Atlant'ta bizim yapacak çok işimiz var. Öyle böyle değil. Bizim projelerimizi burada konuştuğumuz süre içerisinde göreceğiz. Bizim Atlantı'da bir saniye duracak zamanımız yok. Belki uyumaya bile zamanımız kalmayacak. Çünkü çok zaman kaybettik, çok enerji kaybettik. Bugün Atlantı insanı diyor ki ben şehirde asgari ücretin altında bir iş bulayım. Temizlikçi olsun, hamallık olsun çalışacağım diyor. Yani bunun yarısı emeği bizim Atlantımızda çalışsa bu insanlarımız, biz Atlantı'yı çok farklı koşullara getiririz. Biz Atlantı insanının dışarıya göç vermesine gönlümüz razı değil. Atlantı insanı bırakın göç vermeyi, Atlantı dışarıdan göç alabilmeli. Göç almalı. Yani bugün e, yıllar önce biz Atlant'ta kırk arkadaşımla beraber okumak için Atlant'tan ayrıldık. yetmişli yetmiş birli yıllarda Türkiye'nin ekonomisinin, milli ekonomisinin, ulusal ekonomisinin güçlü olduğu yıllarda, evet birçok tanığı var.
Henüz, henüz ölmediği yıllarda.
kırk kişi Atlant'tan okumak için ayrıldık. Ya bunun otuz beş tanesi ben okuyup da memur mu olacağım dedi ya. Bırak okumayı dedi. Köyüne döndü. Çiftçilik yapıyor. Çünkü yirmi dekar pancar eken bir köylü bir memurun emekli ikramiyesini bir yılda alıyordu. Türkiye'de nasıl pancarın önüne kota konuldu? Atlantı'nın da beli orada kırılmaya başlandı. Çünkü kotayı kim koydu Atlantı'nın önüne? Emperyalizm koydu, Amerika koydu. O yüzden ben İşçi Partisi'nin adayım. Çünkü İşçi Partisi diyor ki ben diyor Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin karşısındayım diyor.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki Amerika'ya ben diyor A K P'den daha iyi Amerika sana hizmet ederim diyor. Cumhuriyet Halk Partisi devletçilikten vazgeçti. Devrimcilikten vazgeçti. Halkçılıktan vazgeçti. Milliyetçilikten vazgeçti. Ama Atlantı insanıma bunu görmesi için, görmemesi için elinden geleni yapıyorlar.
Evet.
Sen devletçilikten vazgeçersen, sen özelleştirmeyi savunursan, sen Amerika'yı müttefikim olarak görürsen, sen Türkiye'nin çözümünü Avrupa Birliği'ne girmekte görürsen, işte Türkiye ve Atlantı bu çıkmaza gelir.
Peki efendim, bu, bu genel e, politikalar, siyasi partilerin uyguladığı bu genel politikalar sizlere, yerele, bir, bir küçük Anadolu beldesine nasıl yansıyor? Yani biraz daha açabilir miyiz bunu?
Biz duyarsız değiliz. Atlantı insanı Türkiye'de olan biten her olayı milim milim izliyor.
Ama Türkiye'nin başına geçirilen çuval gibi Atlantı insanımızın da başına bir çuval geçirildi. Atlantı insanı da Türkiye gibi o çuvalı başından çıkarmaya çalışıyor. İşte Atlantı'nın elinde fırsat var. İşçi Partisi, Amerika'ya karşı Türkiye'nin tek dik duran partisi ve Atlantı'nın Mustafa Karaçiftçisi Atlantı'nın karşısında tercih Atlantı'nın. Ama Atlantı hala başına çuval geçirenler, kendi kaderini yıllarca e, bugünkü konuma sürükleyenlerle mi beraber olacak? Yoksa başını kaldırıp ben artık bir şey yapacağım mı diyecek? Çözüm bu noktada arkadaşlar. Çözüm bu. Çözüm İşçi Partisi'nde, çözüm Atlantı'da milli hükümet savunan İşçi Partisi'nin ve Mustafa Karaçiftçi'nin projelerini hayata geçirmekte.
Evet, peki efendim, e, o Atlantalı yurttaş e, sizin tarif ettiğiniz gibi başını kaldırıp e, sizi tercih ettiğinde e, hangi projelerle onun yaşamı kolaylaşacak? E, Atlantı'da neler yapmayı planlıyorsunuz?
Atlantı'da et ve süt üretimini destekleyeceğiz. Bakın Atlantı'da tarımı ve hayvancılığı ayağa, kaldır, ayağa kaldıracağız diyoruz. Bugün Atlantı'da tarım ve hayvancılık birbiriyle düşman gibi gösteriliyor.
Neden efendim?
Neden mi? Çünkü Atlantı'da tarım arazilerimize işte arpa, buğday, pancar ekiyoruz. Ve hayvancılığımızda koyunların, ineklerin yayılması. Bir takım işte gözü açıklar, cehaletten de kaynaklanıyor bu. Gidiyor, ekini yayıyor, buğdayı yayıyor, pancarı yayıyor. Yani şimdi bu, bu akıl alacak bir